Hayat böyle bir şey olsun Ertunç. Telefonumuzu unutalım, yeni bir telefon alalım. Hayat böyle olsa keşke adam. Peki ben niye ona gidiyorum? Niye durdu o?
O taksi değil miydi?
Yok, o taksi, o taksi değil.
Evet, günaydın.
Adam...
Saat sabahın yedisi. Ben beşte evden çıktım. Bu lanet olası herifle çekime geldik. <laughs> Ve arkadaş takside telefonunu unuttu. <laughs> Başka taksiler duruyor bize. <laughs>
İnsanlık ölmüş insanlık. İki telefonumuzu bıraktı diye bir otuz liramızdan ne aldı? İnsanlık ölmüş, ölmüş. İnsanlık ölmüş. Şu, şu telefon için bir otuz lira daha gitti. Senin ben... Gel gidelim kahve alalım.
Te- telefon, telefonun maliyetlerini ekleyecek şimdi. Yedek parça değişimi. Taksi unut.
Abi bu taksi de unutulmuş.
Unutma parası otuz kağıt.
Lira.
<laughs> Herif gerçekten de otuz lira mı istedi?
Ee, al verdim ama onu bekledim işte.
<laughs>
Şey şöyle yapıyor suratıma bak bak. Şöyle yapıyor. Alayım dedi. Dedim neyi? Abi dedi otuz lira. Ne otuz lira? İşte dedi getirdim ya indi bindi.
Şaka yapıyorsun.
Dedim. Dedim insanlık ölmüş yani. Hani <laughs> anladın mı? İnsanlık ölmüş. İnsanlığın ben amına koyayım yani.
Ya. Evet, artık günaydın diyebiliriz. <laughs> Artık günaydın.
Günaydın. Biz de zaten şeyin önündeyiz. Robin Cook'un önündeyiz zaten. Kafeteryadayız. Tamam. Eyvallah. Görüşürüz. Hazır mısın?
<laughs> Hiç olmadığı kadar.
Tarafı daha önde. Orası gidebilir ama. Şimdiden söyleyeyim.
Giderse geliriz hocam yani.
Karadenizli misin?
Biraz yarım.
Var biraz evet. Benim oranlara benziyor.
Kafede para ödedik mi? İki tane çay içtik aşağıdaki kafeteryada. Sonra yukarı çıktık abi.
İki değil ben iki tane içtim, sen bir tane içtin.
Hatta üç, üç çayımız varmış. Biz parayı ödemediğimizi onuncu katta falan <laughs> fark ettik. Ertuğrul, peki sen ne düşünüyorsun? Sen beleş olduğunu düşündün.
Yani kimse bize bir şey sorgulamadı. Biz elimizi kolumuzu sallaya sallaya gittik. Garson da ısrarla soruyor hani çay istiyor musunuz diye. İnsan istiyor tabii. Yani <laughs> şimdi netice itibariyle cam bu neticede ama yani bence yani madem bu kadar sor yani çünkü adisyon falan verilmedi hiç yani verilse ben öderdim yani, yani verilse ben öderdim. Sence bize kaç lira yeterler şeytan?
Yani bence bir çaya bir on, on var ya. On az mı gelir?
Sabah ödediğim boş taksi ücretinden sonra mı yapacağız?
Doğru.
Bu tripod. Bu D J I. Bu ne? Gimbal. Ama plate yok. Niye? Ben de bilmiyorum. Bak bu tripod ama sallamıyor.
Ben, benimkisi de çok lüks ama bu arada şu an. Çift kamera gelmişim. Kendi kameramı vlog için kullanıyorum. Diğer kamerayı iş için kullanıyorum falan yani. <laughs> Cebimde para olmadan lüks yaşıyorum şu an.
İşte paramız olsa acaba ne olur?
Bak bir de param olsa gerçekten. Dur bakayım. on sekizini ayarla. Bir de para olsa neler olacağını siz düşünün. Böyle yani gimbal'larla falan dolaşacağız. Düşünsene. iPhone on üç Pro artı gimbal'ın.
Düşünsene alttan gün açtı.
Onunla vlog falan çekiyorsun, onunla kayıt oluyor.
on üç ne oğlum? on dört çıktı lan.
on dört vardı o. Şimdi bir daha söyle.
Ruhun fakir senin. Gerçekten. Drone alsak ya bir tane.
Çok zor ya. Bir sürü yasak, osu busu var ya.
Oğlum bak burada oturacaktık.
<laughs> Yukarı drone mu gidecekler burada?
Ee,
Twitch'te Ertuğrul'u takip etmeyi unutmayın. Twitch'te müzik yayınları yapar bu çocuk. Başka ne yapar? FIFA'sı var bak, FIFA oynar, fena oynar. Başka ne var senin oyun kategorinde?
Valorant, FIFA, LoL.
Aa doğru. Oo bak bu arada Valorant'ta iyi oynuyor.
Bizde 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 her bok vardı, bıraktık.
Nesin sen?
Oğlum sen bir orası ne bileyim. Belki ne?
T R şartlarında çalışanlar. <laughs>
Reklam ajansındaysanız ve henüz yirmi altı yaşındaysanız hayat çok zor.
Hangi dram müziğini koysam bilemedim. <laughs> Ne öğrendik bugün?
Yönetim katında uyumuyormuşuz arkadaşlar. Yönetim katında uyumuyormuşuz yani. Bu çok özel bir bilgi. Bu bilgiyi uyumayanlar öğren. Ben az önce biraz uyudum. Sonra uyumamam gerektiğini öğrendim. Burada öyle şeyler yapamazsınız. Niye bilmiyorum. Öyle bir detay var. Bilginiz olsun. Bu bilgilendirici bir kamu spotu. Bunu siyah beyaz yaparsın.
<laughs> Az önce ben bir su almaya gideyim dedim. Arkadaş geç kalırım deyip gece hiç uyumamış. Çok akıllıca bir hareket tabii ki. <laughs> Yönetim katında koltukta sızmış. Oturdum ve güvenlik geldi, dedi ki bu arkadaşı bu şekilde burada tutamayız. <laughs> Ben abartı söylüyorum, kafana şöyle dokundum. <laughs> Tamam dedim, bir saniye döndüm böyle yapıyor. <laughs> Yönetim katında uyuyamaz. Bunu unutma. Ertuğrul.
Efendim.
Ne yaptık abi? Başarılı bir şekilde bitirdik.
Bugün başarılı bir e, çekimi e, sona konuşamadım. Bugün başarılı bir çekim yaptık Ertuğrul'la beraber. Abinin kafaya tık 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 saçları ektiler. Biz de tık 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 böyle ince bir işçilikle çekimlerini gerçekleştirdik. Eğlenceliydi. Arada uyuduk.
<laughs>
Arada uyandık. Unutmuyoruz, yönetim katında uyumuyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Bu da hepimize ders olsun. Hem bize <laughs> hem size. Yönetim katında uyuklamayın. <laughs> Kendinize iyi bakın.